Neeko is best decision.
Neeko is best decision mı acaba chat? Ne diyorsunuz? Neeko gerçekten de best decision mı? Jarvan biraz sıkıntı oldu ama. Evet, YouTube'daki arkadaşlar, canlarım ciğerlerim, Discord kanalında çekiliş, toplantı vesaire bütün yeni haberler orada dönüyor. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Selam arkadaşlar, ben Dark Passage orta koridor oyuncusu, aynı zamanda takım kaptanı Koray Naru Bıçak.
Akali bayağı kule altına yapışacak herhalde ilk başta.
What does she look like?
Minyonlardan hit almamak için W'yu bazen kullanıyorum bu şekilde. Verimliliği tartışılır ama yine okey. Yani Akali'nin bir level'da bir şey yapmadığını biliyoruz sonuçta. Başka bir şampiyon olsa sorgulanabilir.
Colors, colors, and magic.
E'ye vermedim. İnşallah pişman olmayız.
Magic connect.
Q'ya verdim. Biraz daha rahatsız edelim adamı. Gidip ward'umu şuraya atayım. Jarvan nerede, ne yapıyor acaba?
How can anybody miss?
Oo, ta oralara gittin ha. Çık artık be. İninden. Elektroküt patlatamadık ama yine dürtmeye çalışıyoruz. Jarvan nerelerde acaba?
Do not be bound to a single fire. There are so many more.
Nice nice. Lane bize gelsin artık, sadece last hit atayım. Jarvan topta. Execute oldu. Artık potum yok. Adam bir nebze tehlikeli.
What do you know? Find his breath?
E kaçırdı.
Have picnic!
Kuşa yardım. Arkadaşlar. Akali'nin ultisi yok.
Is slow down? Hey! You are Australia. Neeko is
Şunu da alalım. Alalım.
distant cousin.
Ben gidiyorum. Dikkat edin. Ultisi yok. Ultisi benimkiyle aynı anda gelir tahminimce ya. E'yi kaçırdı sağ olsun.
They always get gone.
Ben de ulti biraz erken kullandım. Sıkıntı ya bu matchup.
Her own now.
Rahat edemiyorum. Yani adam all-in yaptığında.
Do I look as bad as I look?
Çünkü çok hoplayıp zıplıyor.
Yeah.
Jarvan botta. Oo, 4-0'mış lan bizim adam. Shutdown verdi.
And to be not Neeko instead.
Garipten sesler duydum ya. Biz bu saatten sonra ittirip çıkalım sadece ya.
An enemy has been slain.
Akali ile çok bir işimiz yok gibi.
Means blinking in.
Jarvan acaba ejder mi alıyor?
You are not,
Öldü.
are you?
Hehe.
Those who do not let go.
Hehe, bir de kill aldık. Wow guys! Wow! VP. Kuşlamanın avantajını bir kez daha görüyoruz. İttir hadi ittir. Şekil şukul yapma lan.
Everyone
Oo, top lane'den de bir kill sesi geldi. Şurada ward var arkadaşlar. Girmeme yardım etse biri var ya, öf çok seksi olur.
Hey, stand back! Big strong Neeko coming through! Your voice is somewhere. And strike quickly!
Nice. Aman ya Rabbim. Çok seksi oldu. Rakan flash mı attı, W ile mi çıktı ya?
Get in Neeko's way.
Gelin mid'i alalım.
Comes small Shoma.
Oo. Akali de midde, Yone de midde. Yone top lane'e gidemiyor.
Now we're
Hadi bakalım deneyelim bir şeyler. Ah be, hiç istediğim gibi olmadı.
standing on shaky ground.
Öldü o. Hadi. Electrocute. Yone flash, Akali flash. Evet.
World!
Biraz kötüydü bizim için. Öldü. Ne acele ediyorsun? Ayda. Öldük. Ulti koyduk. Bizim çocuk niye acele etti ya? Komboda. Neyse. We dead bro. Aç gözlülük yapmasam mı? Yapmayalım ya hadi. Koş kız. Ah, büyüyü kaçırdık.
Neeko is on her fourth tail.
O öldüm lan. Bu ne oğlum? Biraz komik oldu. Crit attı galiba değil mi? Aynen crit attı. Tek yedik. Armor'ım yok, çok vuruyor bu arada. Bu bizi bayağı yavaşlattı ya. Güzel gidiyorduk ne güzel. Aha, yardım yardım. Güzel. Aliyan aha ölecek ölecek. Oo. Q atmasa ölüyordu. Kaptan büyük wave gelecek. Ben gitsem mi acaba? Ne yapsam?
Neeko knows your Shoma. Neeko knows your
Salak seni. O kadar döndün aynen cana.
Can our appearance difference too?
Orada büyük wave var arkadaşlar.
What does Neeko power makes people
Ben mi gideyim? Olur olur olur. Büyük wave'e asla hayır demem.
nice to be something different for a change.
Takılalım biraz Lee Sin olarak.
I am definitely not Neeko.
Özledim bu kostümü.
No, not Neeko.
Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar.
Neeko will not break her shoma.
An ally has been slain.
Niye intlediniz?
An enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bu vision veriyor mu acaba ya? Vermiyormuş, lanet olsun. Öldü. Ya Rakan ya. Aa, yine de öldü lan.
Enemy.
Şaşırdım.
Neeko will keep your Shoma alive. Neeko is not a sad baby. She is strong from a little.
Turret plating will soon fall.
Of Rakan ya. Suratıma bakarak ultimi kullandın gerçekten. Lanet olsun sana.
Neeko, no one protects your
Your team has destroyed a turret.
Allah Allah. Ne kadar vuruyorsun ya? Ölme. Bu sefer ölme. Ha.
Slain an enemy.
Go to not that go.
An enemy has
Adam gelip gelip intliyor ya. Sağ olsun.
Everyone fears Neeko now!
Biraz tilt olmuş galiba arkadaş.
triple kill.
Mühür almadım ya. Aç gözlülük yapmak istemedim. Parayı bu sefer düzgün harcadık.
Killing spree.
Bir de ben garip bir şekilde Neeko'yla çok ölüyorum ya. Bunu alıp çıkalım.
Your team has destroyed a turret.
From Neeko coming through!
Your team has destroyed a turret.
3v1 attı adam soloda.
Has destroyed a turret.
Evet. Illaoi. Hem de Goredrinker'la oynuyor bu Illaoi. Haritada karşı blue çıkıyor. Benlik çok bir şey yok galiba.
Who stands in Neeko's way? Dummies with small shoma, that's who.
Lan. Illaoi! Ultin yok. Bot lane bize mi kaldı yani?
An enemy has been slain. Shut down. An enemy has been slain.
Harikayız.
Korkuyorum ya, oraya gitmeyeyim.
Neeko is joyful to become you. What does Neeko do with power?
Tüh be.
Neeko thinks.
Ne de öldü ama asist alamadım. Üzdü.
Your team has destroyed a turret.
Time to roll up my sleeves. Straight too far.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Can our spirits get
<laughs> Nice. Güzeldi.
Ace.
Bırakın bitirelim ya. Stomp oldu bu oyun sanki. Akali'de ulti duruyor.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bizim char'lar full bir şeyler atıyor.
I miss
Shut down.
<gasps>
Your team has destroyed a turret.
Bakalım ya.
Killing spree.
Killing spree.
Neeko your Shoma alive. I am normal. Everything's normal. Nothing suspicious.
Killing spree.
Oğlum. Kill'i aldın zaten. Teşekkür ederim. Dönüyorum ben. Gideyim bizim Blue'yu alayım. Item alayım.
An enemy has been slain.
İlahi 3v1 yapıyor yine. Öldü.
An ally has been slain.
Neeko is not a sad tomato.
Item cooldown'u düşürme aldığım için itemlar çok hızlı geliyor. O yüzden benim için bir problem yok.
Comes the small Shoma, that's all.
20 saniyede falan geliyor şu an, fark ettiyseniz zaten. Everfrost.
Neeko strong can take on world.
Bizim çocuk ölmüş. Yone tapta. Tapı ittirmemiz gerekiyor. Baron çıkıyor çünkü. Ta buradan tapa yürüyeceğim şimdi. Yürü ulan. Eskiden millet kaç ayda gidiyormuş ya 1000 kilometreyi falan. Yemin ediyorum dünyanın en iyi çağında doğduk. Döneminde doğduk. Bir de internet diye bir şey var ya. İnternet çok acayip bir şey.
Not being Neeko.
Rampage.
Ben nasıl alıyorum ya?
Broken up into little pieces. Those who cannot get close.
Klonu da zıplatabiliyorumdur herhalde.
Enemy
İlla 5v1 yapıyor botta. 4v1'miş pardon.
Taptan devam etmeyelim mi arkadaşlar? Etmiyor gibiyiz. Ne hızlı gitti lan. Keşke flash'ım olsa. Jarvan ulti attı sandım. Lee Sin ulti atmış. Aynı anda bastılar. Bence Lee Sin'inki daha çabuk gitti. Bana bir EQ gelir mi? Gel. Kestin onu ya.
People love everything about strong Yaoi.
<laughs> Korkunç bir şampiyonsun Neeko. Adamı saatlerce silsileyebiliyorum ya. E tutturursam.
Has destroyed a turret.
Hayır. Oo, güzel çaldı. Bizi hapsetti. Öldür. Aferin. Sen kimi hapsediyorsun lan?
Has destroyed a turret.
Desteklemek isterseniz de kanala abone olup yorum yaparsanız benim için çok makbule geçer. Teşekkür ederim. Yone arkamızda.
Can our spirits be
Destroyed a turret.
Lol. LOL.